Merhaba sevgili terazi burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bu hafta için bakalım neler olacak. Zamansız bir hafta için açıyorum. İstediğiniz bir hafta için dinleyebilirsiniz. Şimdi teraziler, değnek kraliçesi ile biri var ve o o kişiden hiç hoşlanmadım. Bakın. Şöyle biri var hayatınızda. Şimdi onu ben tanımlayacağım. Nasıl biri biliyor musunuz? Sizden büyük öncelikle. Anne olabilir. Ee, ablanız olabilir. Aile büyüklerinden biri olabilir. Ee, komşunuz olabilir. Büyük ama yani. kırk beş yaşın üstünde biri. Eğer siz kırk beş yaşındaysanız sizden büyük biri. Şimdi bu kişi sizin büyüyüşünüze şahitlik ediyor. Büyüdüğünüzü görüyor. Büyü... Yani bu, bu kişi sizi çocukluktan beri tanıyor. Öyle biri. Şu sizin ilk gençlik yıllarınız. Şu biraz daha gençlik. Bir de gelecek var. O daha gelmedi ama. Onu şu an yüzünü göremiyorum. Gelmiş diyemem. Bu kişi sizin gelecekte nasıl bir insan olacağınızı görüyor. Siz de görüyorsunuz ve bu kişi sizin o gelecekteki potansiyelinize gıcık oluyor sanki. Gelecekte sizin elinize alabileceğiniz o şey sanki o kişiyi güçsüzleştirecek. Yani bir de şöyle, burada mesela kırmızı renk var ve işte siz şu an sarı renktesiniz. Renklerin de bir anlamı var arkadaşlar. Ve beyaz renkten şey alıyorum. Hani beyaz rengin tam olarak anlamı nedir bilemiyorum ama şimdi mesela ilk gençlik yıllarınızda beyaz. Hiçbir şey yok. Yani aklınızda herhangi bir arzu yok sanki. Sonra o beyaz şeyin üzerine bir sarı, sarı bir şey giymişsiniz. Şu anki haliniz. Ve şu an ya sarının enerjisi şeydir. Üçüncü çakrayı temsil ediyor sarı ve bu biraz böyle zihinsel e, düşünmek, zihinsel olarak böyle neden sonuç ilişkileri kurmak, yaratıcılık, aktif olarak düşünmekle ilgili bir şey. Ve böyle muhtemelen bir zihniniz bu hafta yoğun olarak çalışacak. Aktif bir şekilde sürekli düşünüyor, üretiyor ve yaratıcı olacağınız bir hafta olabilirmiş gibi hissediyorum. Ve bu hafta gele Ve siz gelecekte e, sanki arzunuza doğru gidiyorsunuz. Bu kırmızı bana arzuyu hatırlattı ve yine kırmızı köklenmekle ilgili ve biraz daha böyle kökleneceğiniz bir şey bulacaksınız sanki. Bir fikir gelecek yani. Bir, bir güzel şeyler oluyor yani sizin için aslında ama orada biri var ve o kişi sanki biraz sizi manipüle ediyor. Sizin daha iyi biri olmanız değil de şöyle diyeyim. Sizin arzunuzun peşinden koşmanızı istemiyor o kişi teraziler. Bu anneniz bile olabilir. Yani işte şey düşünebilirsiniz. Yani insanın annesi nasıl desteklemez? Desteklemeyebilir. Ee, yani olabilir yani bu. Bu anneniz bile olabilir. Çünkü e, sizden ricam, eğer bir arzunuz varsa bunu e, bir süre kendinize saklayın ve hiç kimseye söylemeyin teraziler. Bununla ilgili planlar yapın. E, emek verin. Emek verin. Hiç e, bir şey görünmüyor olsa da emek vermeye devam edin bu arzunuz için. Ya işte yapamayacağımı düşünüyorum, olmayacağını düşünüyorum, pek emin değilim falan filan gibi şeyler düşünseniz de yine de emek vermeye devam edin. Planlar yapın. Nasıl gerçekleş? Şöyle aslında geçenlerde bir e, Sinan Canan'dı sanırım. Onu dinledim. Şey dedi. Ya siz dedi niyet edin dedi. Nasıllarıyla ilgilenmeyin dedi. Aynı şekilde siz de bu arzunuz neyle ilgiliyse, örnek verelim ne olsun? Hmm, kırmızı bir araba alacağım olsun bu. Ben kırmızı bir araba almaya niyet ediyorum. Nasıl olacağını bilmiyorum. Bilemeyiz zaten. Yani nasıllar dizilir yolumuza. Ben kırmızı araba almaya niyet ediyorum. Bu yolda eğer inanıyorsanız Allah'ım bana yardım et şeklinde dua edebilirsiniz arkadaşlar. Ve zaten hani nasıl ara, alabilirim bunu e, diye sorduğunuzda da zaten nasıllar size gösterilir aynı zamanda. Yani ben nasıl araba alacağım ya, ya siz düşünmeyin. Şöyle sorun. Ya ben nasıl alacağım ya diye sorun. Geliyor zaten cevaplar.
Ee, ve onlarla, o gelen cevaplarla planlar oluşturun. Zaten e, kırmızı arabaya kafayı taktığınızda bir şekilde onu almanın yolunu bulabilirsiniz arkadaşlar. Derdiniz gerçekten eğer istiyorsanız ve gerçekten arzunuz oysa ve sizin için de hani e, nasibinize de varsa, ki sıklıkla oluyor zaten. Olmuyorsa o sizi belki sınav için falandır. Ama genellikle istediğiniz çoğu şey olur. Ee, uç şeyler istemiyorsak tabii ki. Ee, böyle yani bunun için plan yapıp emek vermeye devam etmeniz yönünde kartlar. Bu hafta bütün burçlara üç tane daha kart çektim. Size de çekeceğim. <clears throat> Bakalım ekstra daha neler olabilir. Oo, kader çarkı çok güzel. İnşallah devamı da güzel olsun. Güzel. Tılsım kralımız ve bir azizemiz. Evet, şimdi arkadaşlar kader çarkıyla bu arzunuz, düşünceler bilmem ne bir sürü şey saydım demin. O istediğiniz şey muhtemelen kadersel olarak gerçekten, işte bu bir kırmızı arabaysa kadersel olarak gerçekten o araba sizin olması gerektiği için bu sizin aklınıza düşüyor muhtemelen. Ve Tılsım Kralı ile babadan ya da baba gibi bir kişiden, eşten olabilir, eşinizden olabilir, babanızdan olabilir ya da patronunuzdan olabilir. Yani destek görebilirsiniz. Azize kartıyla sadece bu istediğiniz şeyi beklemeniz, yani işte ben bu kırmızı arabayı almaya niyet ediyorum, elimden geleni yapıyorum ve bekliyorum. Yani böyle görünüyor. Elinizden geleni yapın ve bekleyin teraziler. En nihayetinde olacaktır. Güzellikle olsun. Kolaylıkla gelsin sizlere inşallah istediğiniz şey. Şu değnek kraliçesiyle çıkan kişiden uzak durun. Kadın gibi görünüyor. Siz bu arzunuzla ilgili kimseye bahsetmeyin. Yani kimseye bahsetmeyin bundan. Ee, önce bir kendiniz inanın yapabileceğinize. Ee, sonrası gelecektir teraziler. Evet, açılımınız böyleydi. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Bireysel danışmanlık için Instagram ve mail adresim açıklama kısmında yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.